RuLingGame'ler herkese merhaba. Ben size bugün Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Zone seksen beş Revamped map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur demeyeceğim. Neden? Çünkü Türkler var. Türkler olunca ne oluyor? Takım oluyor, hack oluyor, makro oluyor. O yüzden e, demeyeceğim arkadaşlar. Bayağıdan bu onuncu denemem falan ve on denemeden de e, takım artı hack artı makro takımlara, Türk takımlara ölüyorum. Gerçekten de çok yazık. E, bayağı bir sinirlendim. Zaten diyorum bu server'ı batıran Türklerdir diye. Ee, hemen anlatayım başından geçenleri. Holiday Resort iki map'inde oynuyorum. Yine bundan bahsediyorum. Türklerin nasıl batırdığını server'a. İkili hacker team çıkıyor. Birinin adı Murat bilmem ne bilmem ne. Diğerinin adını hatırlamıyorum. Hadi takım olursun, bir şey demem, yasak değil ama hack açmak nedir ya? Ha, bunu bana biri açıklasın yani. Dediğim gibi bu server'ı batıran Türklerdir. Şu an hiç enerjim falan da kalmadı yani, kusura bakmayın. Ee, canım çekmek de istemiyorum ama sizler istiyorsunuz diye ben çekiyorum arkadaşlar. Sonra ne oldu? Solar Frost map'inde. Ee, Deathmatch'e kaldım. Çok e, tüm adamları neredeyse ben kestim. E, Yomkrev yirmi altı mı neydi? E, yine Türkler. İkili Türk takım ve biliyorsunuz Solar Frost'un Deathmatch arenasında arkadaşlar ne oluyor? Buzlu ve küçük bir harita, kaçamıyorsun da, olta da kullanamıyorsun, F N S de kullanamıyorsun, yay da kullanamıyorsun. E, neden? Çünkü yani küçük bir harita, buzlu bir harita, o yüzden hiçbir şey kullanılmıyor. Çok PvP için hiç uygun değil. E, yapan da çok kötü yapmış oraya Deathmatch arenasını. Ee, sadece kılıçla giriliyor. Adamlar da ikili Türk team işte Yonkrev yirmi altı ile bilmem ne bilmem ne bana makro basarak kılıçla beni orada kestiler ve bunun gibi birçok şey, birçok oyun oldu. Ee, Deathmatch'te öldüm, oyunun başında öldüm falan, bayağı bir kötü şeyler oldu arkadaşlar gerçekten de. Bakalım bu oyunda ne olacak artık, e, dediğim gibi enerjim falan kalmadı, artık çekmek istemiyorum. İyi ki sonra e, bırakmışım oyunu, iyi ki bırakmışım. Bıraktım dedim yani, eskisi gibi oynamıyorum biliyorsunuz, eskisi gibi win kasmıyorum. Sadece sizler çok istiyorsunuz diye video çekmek için giriyorum. İyi ki de bırakmışım, en mantıklı olanı yapmışım. Çünkü yoksa ben şu an delirdim yani. Her o, ha, yani on el ard arda çıkınca harbiden insan deliriyor artık. Sinir krizi falan geçirmeye başladım yani. Bir video çekmiştim ama çok ağır küfürler içerdiği için de maalesef onu atmayacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten de çok e, kötü küfürler vardı. Onda ne oluyordu? So Survival Games dört map'inde e, üçlü Türk takım, bir tanesi de hacker. Ee, oyunun başında bana targetlandılar ve beni öldürdüler. Onda böyle bayağı bir içimi dökmüştüm, bayağı sinirlenmiştim. O videoyu izlediğimde sonra da çok ağır olduğu için atmayacağım arkadaşlar. O yüzden ee, üzgünüm yani. Ama gerçekten de ağır şeyler içeriyordu o video. Yani kötü bir şey ya harbiden. Ben açıkçası bu server'ın sahibi olsam ee, ardı sırada bir server'ı kontrol ederim ki ediyorlardır eminim. E, Türk oyuncuları banlarım. Harbiden Türk oyuncuları banlarım. E, çünkü ne kadar oyuncu kaybedeceğimi bilsem bile banlarım. En azından adaletli bir ortam olur veya şöyle yaparım, Solo S G veya Team S G gibi getiririm ama Solo S G ve Team S G'yi ayırsa getirse yine bir şey olmayacak ki. Türk oyuncu tek başına girecek yine, e, hack açacak, makro açacak. Sen onu banlayınca ne olacak? Başka yine hesap alacak. Tekrar yine aynı şeyi yapmaya devam edecek. O yüzden I P ban bence kesinlikle gereklidir. Tabii ki de sakın yanlış anlamayın, ben bunu sadece hack açan, makro açan takım olanları diyorum.
Yani normal hakkıyla oynayan arkadaşlar bunu kesinlikle üzerine alınmasın. Hakkıyla oynayan arkadaşlar da buradan helal olsun diyorum. Onları tebrik ediyorum yani. Ee, zaten Türklerin yüzde doksan beşi e, hack makro takım, yüzde beşi de hakkıyla oynayan P V P'ci arkadaşlarımız. Onlara gerçekten de helal olsun. Allah sabır versin. E, tebrik ediyorum. Zaten artık oyunda dediğim gibi her oyunda takım, e, takım artı hack artı makro çıkıyor yani. Artık normal takımlara ben bir şey demiyorum zaten. Sakın yanlış anlamayın. Normal takımlara bir şey diyemem. Bunun hakkım yok. Sadece sinirlenirim, üzülürüm, şansıma şey yaparım. O onların şeylerine bir şey diyemem. Ama hem takım hem makro olunca veya hem takım hem hack olunca buna bir şey deme hakkım benim sonuna kadar var. Ee, bu da şerefsizliktir yani. Bana da Ramazan Ramazan küfür ettirdiler. Yazıklar olsun diyorum. Gerçekten de nasıl olacak bu server ee, hiç bilmiyorum. Artık hack çıkmadığı zaman, takım çıkmadığı zaman, makro çıkmadığı zaman ee, olmuyor yani. Olduğu zaman da şansına oluyor. Allah'a şükrediyorsun yani. Harbiden böyle bir şey yok diyorum. Ee, bugün baya benim için üzücü bir durum. Biliyorsunuz bir önceki bölümde en sevdiğim filmler konusundan bahsetmiştim. Ee, bu videoyu çektikten sonra da e, şey yapacaktım arkadaşlar. Survival Games videosunu çektikten sonra yorumlarınıza bakıp e, orada en çok yazılan filmlerden bir tanesini izleyecektim. Artık onu da izleyemeyeceğim. Zamanım kalmadı bu e, takım, hacker, makrolar yüzünden. E, gerçekten de çok yazık diyorum. Bakalım. Evet. Yine Türkler var. Bakalım takımlar mı? Büyük ihtimalle takımlardır zaten. Çünkü öyle yani, bizim neden böyle anlamadım. Takımlar büyük ihtimalle, Türkler var bayağı bir. Takımlar en azından hack veya umarım makro değillerdir. Eğer öyleyse de gerçekten de ben artık bu videoyu atarım ve o arkadaşları da report ederim. Oh, hmm. Kılıcımız şu an çok kötü. Bir an önce kılıç bulursak çok iyi olur. Zaten fark ettiyseniz de pek enerjili yapamadım. Ee, enerjim kalmadı çünkü abi hepsini götürdüler. İlk videoda çok heyecanlı çekiyorsun, güzel çekiyorsun. Ne oluyor? Ölüyorsun. İkincisinde de öyle, üçüncüsünde de öyle. Ama hep aynı şekilde ölünce, hep hacker'a, takıma, makro ölünce insan sinirleniyor ya. Ben şu oyuna girdiğim bak on elden beri beni tek başına kesen adam olmadı ya. Böyle bir şey var mı ya? Adam tek başıma bir ve bir ise de beni kessin bir şey demeyeceğim. Hakkıyla kesti, helal olsun derim, çıkarım, başka oyun denerim. Ama öyle bir şey yok abi. Takım hacker geliyor, hacker team geliyor, makro team geliyor. Öyle beni kesiyorlar ya. O zaman da sinirleniyorum doğal olarak. Gerçekten de çok kötü, harbiden çok kötü. Gommeş'te gireyim dedim. Gommeş'te de adam yoktu. Nasıl varsa yani. E, Gommeş'te de adam bulamadım. Bomboştu server. Orada da çekemedim artık. O yüzden M C S G'de çekiyorum.
En azından bir an önce şey gelirse, solo S G ve Team S G gelirse birazcık daha rahatlarız diye düşünüyorum ben. Hakkıyla oynayan oyuncular birazcık daha rahatlarız. En azından eskiden iki tane hacker'a karşı, iki tane makroya karşı savaşacağımıza bir tane, e, makroya karşı, bir tane hacker'a karşı savaşırız. Daha iyi olur diye ben düşünüyorum. Hemen şöyle bir şu adamı kesersek çok iyi olur. Katniss mı geliyor? Katniss mı geliyor? O fake attı. Ve Katniss. Bu arada yedi kişi kalmış ve Diamond çıktı. Diamond'ları çok severim adamım. Diamond'lar benim göbek adım. Bakalım. Evet. E, orada bir arkadaş biriyle kapışıyor. Gidip clean up yaparsam çok güzel olur. Evet, Türk arkadaş mesela, helal olsun adama. Tek başına girmiş oynuyor. Buradan bu arkadaşa da, e, helal olsun diyorum valla. Uzun zaman sonra tek başına oynayan Türk gördüm. Evet, şu adamı da keseceğim. Hiç merak etmeyin. Hop. Gapple'ı yesem mi ki? Adam diamond kılıcı var, o çok zorluyor sadece. Bir an, bir vurduğunda gerçekten de çok fazla canım gidiyor. Ee, Gapple'ı şöyle yiyelim. Evet. Hayır, ölmeyeceğim. Oh no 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 no. Hayır. Abi ölecek miyim? Abi Diamond kılıç da çok fazla vuruyor ya. Diamond kılıç çok güçlü adamım. Haksızlık. Adam iyi yok attı ve Diamond kılıç da harbiden güzel vurdu. Ee, gerçekten de taş kılıca göre Diamond kılıç çok büyük bir dezavantaj. Harbiden adamın işini, ee, <laughs> bitiriyorlar yani. Oğlum ölüyordum ya. Dediğim gibi Diamond kılıç çok yani taş kılıca göre çok fazla vurduğu için adam bayağı bir benim canımı, e, götürdü açıkçası. Neyse, ok falan yapmayayım, riske girmeyeyim açıkçası. Riske girmeyeyim açıkçası nedir ya. Tamam, şöyle bir tane F N S yaptım. Ee, en azından üç tane golden apple'ım var, o yüzden birazcık daha şöyle rahat oynuyorum diyeyim ben size. Ve yaktım. Of, çok güzeldi. Şimdi adamı öldürme vakti geldi. Dostum, ölme vaktin geldi. Artık ben de bir diamond kılıcım. Artık ben de bir diamond kılıcım. Gapple yedi ya. Adam da Gapple yedi. Dur. Ben kılıçla ölümle dalsam mı? Evet, adam o lanet taktiği yapıyor. Hadi gel buraya. Dur. Adam hadi gel. Hadi dostum, beş kişi kaldı. Seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim ve bu oyunu kazanacağım. Oha, ne biçim lan o, dışarıdan ne biçim ses geldi öyle. Hop. Evet. Neyse, oklarımı boş harcamayayım, adam toplamasın. Hop. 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 Yes. Evet abi. Bu arada son birkaç gündür mouse'un D P I çok fazla geliyor. Çok fazla mouse uçuyor böyle arada sırada. Havaya falan uçuyor yani. Onun sebebini de hala anlamış değilim. Sen öl artık dostum. Artık abi hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Keşke adamla takım olsaydım. İkili takım mı çıktı? Evet, ikili takım çıktı büyük ihtimalle.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikili takım. Umarım makro veya hack değillerdir. Şu adamla takım olalım şimdi. Yoksa kesemeyiz. Bir de ikili takımlar her şeyi sömürüyorlar. Chestleri sömürüyorlar, adamları sömürüyorlar. Size chest aç açacak kalmıyor. Adam kalmıyor yani, öldürecek adam kalmıyor. O yüzden her şeyi sömürdükleri için arkadaşlar e, eskisi kadar gelişmiş olamıyorsunuz. Adam olta istiyor. Hemen oltamızı da atalım adama. Tamam. Hadi şunları kesersek çok güzel olacak. Ama kesecek gibiyim. Evet, adamın canı çok az, şu adamın canı. Keşke bana dalsaydı. Çok güzel olurdu dalsaydı. Evet, ikili takım ölüyor. İkili takım ölüyor. İkili takım. İkili takım ölüyor mu? Hadi. Hadi olta yetişirsin. Evet. Evet oltam. Olta seni seviyorum. Olta seni seviyorum. Hayır, diğer arkadaşı geldi. Makro arkadaşı geldi. Arkadaşı makro bastı. Gerçekten de çok güzel makro basan arkadaşı onu son anda kurtardı. Tamam hadi dostum, hadi alacağız. Alacağız, pes etme asker. Asker pes etme, alacağız. Alacağız, kaçmayın, gelin buraya takımlar. Takımlar gelin buraya. Sinirimi bundan çıkartayım bari abi ya, adamların okulu var. Kardeşim beni öldürüyorsun sen de ya. Gapleyeceğim. Hiç riske girmeye gerek yok çünkü bundan sonra bir daha denemem. Abi bak yine her hal takım çıkıyor ya. Bu da sorunun suçudur, oyuncuların değil. Ah mouse abanacağım. Hadi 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 öl artık. Öl artık. Okum yok ki, nasıl yapayım. Hop, o diğer adam bana ok sıkıyor, aman dikkat. Aman dikkat. Ben şu adama gideceğim. Şu adama çünkü çok fena beş, çok fena kaçıyor. Artık gel dostum. Artık gel. Kaçışın yok artık, öleceksin. Bu oyunu kazanma ihtimali senin yok artık. Sıfırlandı. Artık sıfırlandı. Hadi gel be. Bir veya iki oka gider var ya şu adam. Al işte, tamam bitti olay. Hop. Yes Katniss. Güle güle takımlar. Team. Tamam hemen onu da keselim. Hadi saldır oğlum. Saldır koçum. Saldır koçum. Saldır koçum. Bu da makro basıyordu. Saldır koçum. Hadi busla beni. Niye buslamıyorsun adamım? <laughs> Çok geç kaldın ya. Çok uyuşuk kaldın dostum orada çok. Hadi ya. Buslasaydı şu an bu adam da ölmüştü ya. Hop. Nereye gidiyorsun dostum? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Lütfen oku yoktur umarım. Hop. Of abi, adam yine efsane bir makroya bastı orada, döndü. Hop evet, şimdi bunda senden de intikam alma vakti geldi dostum. Ve G G. Evet, güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Ee, sonlara doğru birazcık yine çıldırdım. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.